Benim annemle babam yaklaşık işte 80 yaşındalar ve onları hafta sonu ziyarete gittim. Çok uzun süredir görmüyordum, 6 haftadır, ama artık hani dayanamadım, gittim ve gördüm ki sanki biraz daha çökmüşler, biraz daha depresifler gibi hissettim ve onlara çok basit işte gevşeme egzersizleri, solunum egzersizleri önerdim. Mutlaka yapın dedim. Hatta annem yaptıktan sonra 10 dakika sonra ay daha iyi hissettim dedi. Gerçekten 65 yaş üstü insanlar normalde sağlıklı dahi olsalar biz aktivitelerinin artmış olmasını istediğimiz bir yaş grubu. Çok aşırı aktivite olmamakla beraber hani haftada en az işte 3 gün yürüyüş yapın derdik. Bu evde kal olayları olmadan önce işte bir takım egzersizler, basit egzersizler, germeler, denge koordinasyon egzersizleri yapmalarını ama hepsini de çoğunlukla eğer hava uygunsa açık havada yapmalarını hep önerirdik.
Evet.
Hem güneşten yararlanmaları konusunda hem de aerobik kapasitelerini açık havada biraz daha iyi takviye edebileceklerini düşündüğümüz için. Peki şimdi ne oldu? Eve kapandılar. Ve şunu fark ettiler. Aslında yine de aktiflermiş. Yani biz zannediyoruz ki işte bir insan 75 yaşından sonra inaktif olur, zaten evinde oturur. Yok, bahçeye bile çıksa, bir komşusuna bile gitse, bir pazara bile gitse bu bir aktivite aslında.
Tabii.
Bunları yapamamak onlara hem dediğiniz gibi duygusal anlamda da böyle bir hani işe yarayamıyorum ya da herhangi bir şey yapmıyorum, üretmiyorum fikrini de verebiliyor. Nefes almayı da unutmuşlar gibi geldi. Doğru nefes almak çok önemli hepimiz için. Nefes alırken akciğerlerimizin yeteri kadar dolduğunu ve verirken de yeteri kadar boşalttığımızı hissetmemiz, rahat bir pozisyonda oturmasını istiyoruz kişinin. Ben ayakta da yaptırabilirsiniz bu egzersizi ama oturarak da yaptırabilirsiniz. Ben şimdi size oturarak göstereceğim. Burnumuzdan nefes alacağız ve bu nefes alma süremiz eğer 3 ise içimizden 3'e kadar sayıyorsak ağzımızdan 2 katı sürede, yani 6'ya kadar sayarak uzun bir sürede vereceğiz. Bu bir dudaklarımızı büzerek, bu büzük dudak egzersizi diyoruz ama ben bunu aynı zamanda abdominal egzersizle de birleştiriyorum. İki farklı egzersiz gibi değil de tekini annem hani çok fazla bir tane egzersiz yaptım gibi düşünsün. Çünkü egzersiz sayısı arttığı sürece kişilerin egzersiz adaptasyonu da azalıyor. En fazla 5 tanesini yapıyorlar. Yani siz 11 tane egzersiz gösterdiniz, bakıyorsunuz 3 ya da 5'te kalıyor ortalama.
Peki.
Onun için şöyle burnumuzdan alıyoruz.
Veriyoruz. Bir elimiz göğüs kafesimizin üstünde, diğer elimiz de diyafram dediğimiz bizim ana solunum kasımız. Biz nefes alırken şu alttaki elimizin şişmesini, yani karnımızın şişmesini sağlamamız lazım. Şimdi tekrar başlayalım. Bir daha yapalım. Burada özellikle yapmamızı istediğimiz şey aldığımız sürenin çok daha 2 katı kadar uzun bir sürede nefesimizi vermemiz ve dudaklarımızı büzerek sanki ince bir boruyu üflüyormuşuz gibi o nefesimizi verirken tüm akciğerlerimizi
Vermek, nefesi vermek. Hı hı. Kaç kere yapılacak bu Belgin Hanım?
Şimdi bu tabii bu egzersizi sizin yaptırdığınız kişinin altta yatan mutlaka özelliklerini bilmeniz lazım. Yani bir koahı olan bir kişi bunu işte atıyorum 5 tekrar yaparsa ama sağlıklı, sigara anamnezi yok, hiç sigara içmemiş, akciğerleriyle ilgili bir sorun geçirmemiş bir insana en az 8 kere, yani bunu yaptığı 8 tekrar ortalama iyidir.
Evet.
Ama şunu mutlaka ve mutlaka akıllarında tutmalarını istiyorum. Yani her kişi kendine özeldir. Şu anda bizim gösterdiğimiz şey çok genel bir şey.
Tabii.
Yani kişi kendisi bunu yapamadığını hissederse ilk gün 3 kere yapar. Ondan sonra 3 gün sonra bunu 4'e çıkarır. Yani bunu önemli olan karnınızı şişirip, yani abdominal solunumu yapabilmek, burundan almak ve ağızdan uzun sürede verebilmek. Tabii bu bir egzersizimiz. Bir başka gösterdiğim egzersiz yine annemin çok hoşuna gitmişti. Onu tekrar sizlerle de paylaşayım. Nefesimizi aldık burnumuzdan.
Omuzları kaldırıyorsunuz.
Omuzları bana ne dermiş gibi verirken kaldırıyoruz. Tekrar aldık. Bu nedense çok hoşuna gitti. Aa dedi, çok iyi geldi. Bir de şu var dedi, değil mi? Evet, o da var gerçekten.
Tabii.
Aynı zamanda şu aslında bu
Çünkü omzu kaldırdığı için arkaya doğru gidiyor ve bir şekil masaj oluyormuş gibi oluyor, değil mi?
evet. Evet, yani ve bir hareketimiz daha var. Her iki eli sırtımızda aşağı, şöyle bir kalkayım göstereyim.
Tamam.
Şöyle yaptıktan sonra bunu ayakta yapmanızı öneriyorum.
Evet.
İki omuzu geriye doğru, göğsünüzü öne doğru itiyormuş gibi. Eller yine kalçamızın üstünde.
Ben burada yardımcı olayım. Stüdyoda size göstereyim o zaman.
Evet, evet, evet.
Şöyle yapıyorum. Evet, ikisini arkaya mı böyle?
Kürek kemiğiniz birbirine değiyormuş gibi.
Evet.
Burada 3'e kadar sayıp, evet.
Gerçekten çok rahatlatıyor Özlem. Çok rahatlatan bir hareket.
Hemen diyeceğim.
Ben de egzersizlerime katılıyorum.
Evet. Şöyle sevgili izleyenler, evet, şöyle
Belgin Hanım,
Şöyle.
arkaya doğru alıyoruz. Ve
Evet.
Belgin Hanım, herkes egzersiz yapabilir mi?
gerçekten açılıyor.
Ha, şimdi tabii o çok önemli. Herkes egzersiz yapabilir mi? Gerçekten bu egzersizin de aslında reçete edilen bir şey olduğunu bilmek lazım. Diyelim ki sizin aktif bir hastalığınız var. Yani ateşiniz var. Diyelim ki covid 19, Allah korusun oldunuz ve o arada biz size egzersiz, yani çok ateşinizin olduğu bir dönemde tabii ki biz o dönemde egzersiz önermiyoruz. Ya da bir kardiyak bir patoloji, akut bir kalp krizi geçirmiş bir hasta, ona egzersiz vermiyoruz. Ya da bir dolaşım bozukluğu var hastanın, onu mutlaka değerlendirip, dolaşım bozukluğu dediğim mesela bir damar tıkanıklığı, bir pulmoner emboli geçirmiştir hasta, ona bağlı bir farklı bir patolojisi vardır. Yani hastanın kendisini çok iyi bilmesi lazım. Genel durumu bozuk, çok yorgun, aynı zamanda ateşi var, metabolik olarak bir takım farklı bir dönem geçiriyor. Diyelim ki hiperglisemi komasına girdi ya da hipoglisemi komasında. Yani kesinlikle bunların o dönemlerde, yani akut alevlenme dönemlerinde egzersiz yapmalarını kesinlikle önermiyoruz. Mesela bazı hastalıklar var, nörodejeneratif hastalıklar, bunlardan biri biliyorsunuz MS, multiple skleroz. Onların atak dönemlerinde de özellikle istirahat yapması gerektiğini söylüyoruz. Yani egzersiz de eğer kendinizi iyi hissediyorsanız ve akut olarak geçirdiğiniz bir enfeksiyöz ya da bir metabolik bir durumunuz yoksa yapabilirsiniz. Ama her egzersizi herkes yapacak mı? Tabii ki hayır. Hem yaşına hem cinsine hem de kas kütlesine göre egzersizleri biz eminim ki birçok insan birçok kere doktora gittiğinde bir takım egzersizler onlara gösterilmiştir. En azından hani kendilerine daha önce önerilmiş egzersizleri dikkatli bir şekilde yapabilirler.
Şimdi